Naman Belkent isimli bir Yahudi Kudüs'te evi arandığında önemli bilgilerle dolu birçok kağıt bulunmuştu. Bir başka Yahudinin evinde bulunan hususi olarak yapılmış gizli bölmeli bir sandıktan çıkarılan çok mühim evrak ve vesikalar onun bütün icraatını açık olarak meydana koymaya yetmişti. Bunlardan birinde şu malumat bulunuyordu. Enver Paşa Suriye'deki 4. Ordu Komutanı Cemal Paşa ile birlikte Hicaz yoluyla Medine'ye gitti. Bu seyahat Medine'nin boşaltılmasıyla alakadardı. Fakat Medine Komutanı Fahreddin Paşa bu tahliye işine şiddetle karşı çıktı. Son nefer kalıncaya kadar Medine'yi müdafaa edeceğini söylüyordu. Suriye ve Lübnan bölgesinde gün geçtikçe rahatsızlık artmakta, açlık ve yoksulluk çoğalmaktadır. Haftanın tarihinde bugün 10 Ocak 1919'du ve Osmanlı Harbi Umumiye'de tek başına direnen bir kumandanın pes etmesini bekliyordu. Medine Müdafaası Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun Hicaz bölgesindeki en kritik savunma harekatlarından biriydi. Hicaz, Mekke ve Medine gibi İslam bölgelerinin kontrolünü elinde tutarak hem dini otoritesini pekiştiriyor hem de Kızıldeniz üzerinden gelen ticaret yollarını denetliyordu. Ancak 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında Osmanlı'nın merkezi otoritesi iyice zayıflamış, özellikle Arap Yarımadası'nda yerel aşiretlerin bağımsızlık eğilimleri artmıştı. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu için birçok cephede mücadele etmeyi gerektirdi. Hicaz cephesi de bu cephelerden biriydi. 1916 yılında Şerif Hüseyin liderliğinde başlatılan Arap İsyanı Osmanlı'nın Hicaz'daki varlığını tehdit ediyordu. İngilizlerin de desteğiyle isyancılar Osmanlı kuvvetlerine karşı saldırılar düzenlemeye başladılar. Fahreddin Paşa 1868 yılında Osmanlı Devleti'nin Tuna vilayetine bağlı Rusçuk kasabasında doğdu. Dedesi Padişah 3. Selim'in kurduğu Nizam-ı Cedid ordusunda topçubaşı olarak görev yapmış olan Ömer Ağa, babası Mehmet Nahit Bey, annesi Fatma Adile Hanım'dı. Mehmet Bey bir müddet Tuna vilayetinde posta ve telgraf müdürlüğü yapmış, 1897'de Yemen'e sürgün edilmiş ve 1914'te vefat etmişti. Annesi Rusçuklu Fatma Adile Hanım ise 1526'daki Mohaç Meydan Muharebesi'nin kazanılmasında önemli payı olan Akıncı Bali Bey'in soyundan gelir. Fahreddin Paşa gençlik yıllarında 93 Harbi sırasında ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etmek zorunda kaldı. Bu savaşın yarattığı toplumsal yıkım ve göç Fahreddin Paşa'nın hayatını ve ilerideki askeri kariyerini derinden etkileyecekti.
İlk öğrenimini İstanbul'da tamamladıktan sonra askerlik mesleğine olan ilgisinden dolayı Mektebi Harbiye'ye gitti. 1888 yılında bu okulu birincilikle bitirerek Osmanlı ordusuna katıldı. Mezuniyetinden sonra Mektebi Erkan-ı Harp'e devam ederek 1891'de Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oldu. Eğitim hayatı boyunca disiplinli çalışmaları ve zekasıyla öne çıkmıştı. Fahreddin Paşa'nın ilk görev yeri Osmanlı'nın Avrupa'daki topraklarıydı. Makedonya ve Balkanlar'da çeşitli isyanların bastırılmasında görev almıştı. Bu süreçte bölgenin karmaşık etnik ve siyasi yapısını gözlemledi ve modern askeri stratejilere dair tecrübeler kazandı. 1911'de başlayan Trablusgarp Savaşı sırasında Fahreddin Paşa doğrudan çalışmalarda yer almasa da Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki kayıplarına tanık olmuştu ve bu coğrafyanın stratejik önemini fark etmişti. Bu dönemde cephe gerisinde önemli lojistik görevler üstlendi. 1912'de patlak veren Balkan Savaşları sırasında Enver Paşa'nın önderliğinde Çatalca savunmasında görev almış ve Edirne'nin Bulgar işgalinden kurtarılmasında önemli pay sahibi olmuştu. Bu da askeri kariyerindeki önemli olaylardan biriydi. Balkan Savaşları Osmanlı'nın Avrupa'daki hakimiyetinin büyük oranda sona erdiği bir dönem iken Fahreddin Paşa gibi iyi eğitimli ve başarılı komutanlar savaşın en zorlu koşullarında bile direnişi devam ettiriyordu. Birinci Dünya Savaşı öncesinde çeşitli bölgelerde görev yapan Fahreddin Paşa özellikle Arabistan ve Hicaz bölgesine dair bilgi birikimi kazanmıştı. 11 Kasım 1914'te Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde Fahreddin Paşa 12. Kolordu Kumandanı olarak Musul'daydı. Bu kolordu Ağustos ayında Enver Paşa'nın emriyle Musul'dan Halep'e gelmişti. Fahreddin Paşa'ya 26 Ocak 1915'te 12. Kolordu Kumandanlığı'na ek olarak bir de 4. Ordu Kumandan Vekilliği görevi verilmişti. Bu sırada 4. Ordu Kumandanı Cemal Paşa'ydı. Hicaz'a tayin olan Fahreddin Paşa tarihin en zorlu görevlerinden biriyle karşı karşıya kalacaktı ve bu görev onu Çöl Kaplanı unvanıyla ölümsüzleştirecekti. 400 yıl önce 1517'de Mısır'ın Memlüklerden alınmasının ardından Osmanlı topraklarına katılan Hicaz, peygamber soyundan gelen ailelerin idaresine bırakılmıştı. Yüzlerce yıl boyunca halkına saygıyla yaklaşılmış, her yıl sürre alayları denilen kervanlarla hediyeler yollanmış, yerel halkı askerlikten ve vergilerden muaf tutulmuştu. Fakat Fransız ihtilalinin estirdiği milliyetçilik rüzgarları Arap Yarımadası'nın çöllerine de ulaşmıştı. İkinci Meşrutiyet'ten sonra Mekke emiri olan Şerif Hüseyin de bu milliyetçilik akımına kendini kaptırmış, kendini Arap coğrafyasında kurulacak bir krallığın tahtında görüyordu.
Birleşik Krallık Savaş Bakanı Lord Kitchener'ın 1914'te Şerif Abdullah'a verdiği vaat ve Araplara yaptığı propagandayla Arap ahalisi ve aşiretleri Lawrence ve onun gibi pek çok İngiliz ajanının önderliğinde Osmanlı'ya karşı ayaklanmalar başlatıyordu. Bu ayaklanmalar Medine'ye kadar gelmiş olan Hicaz Demiryolu'nun Mekke'ye varmasını engellemişti. İngilizlerin esas amacı Arapları kullanarak Osmanlıları Kanal cephesinde geri püskürtmek ve isyanlarla oyalamaktı. Bu yüzden Hicaz bölgesinde hareketlenmeler başlamıştı. 4. Ordu Kumandanı Cemal Paşa bu hareketlenmelerden dolayı endişeliydi. Hicaz bölgesinde güvenebileceği, deneyimli, bölgeyi ve halkını iyi tanıyan bir komutana ihtiyacı vardı. Bu isim Fahreddin Paşa'ydı. Paşa 23 Mayıs 1916'da gizli bir emirle Medine'ye gitme emrini almıştı. Görevi olası bir isyanda isyanı bastırmak ve yenilerini önlemeye çalışmaktı. Paşa 31 Mayıs'ta Medine'ye varmıştı. Hemen 4. Ordu'dan takviye kuvvetler istemiş. Hicaz Kuvve-i Seferiyesi mevcut kuvvetlere ek birliklerle beraber kurulmuştu. İsyancı Araplar İngilizlerden aldıkları akılla Ebun Nambuatta arasındaki telgraf direklerini tahrip ederek Osmanlı haberleşmesini kesmeye çalışıyorlardı. Haziran ayının daha ilk haftasında saldırılar başlamıştı. Fakat Fahreddin Paşa'nın aldığı akıllıca tedbirler sayesinde bu saldırılar püskürtülmüştü. Ayrıca Paşa bazı kritik bölgeleri de ele geçirmeye başlamıştı. Arap asilerin bu başarısızlığı yerel aşiretlere karşı yapacakları propagandaya da büyük darbe vuracaktı. Ne var ki kaynak yetersizliği, lojistik gecikmesi gibi pek çok sebepten dolayı İngilizlerin asilere desteğiyle de Cidde, Mekke ve Taif itilaf devletlerine geçmişti. Hicaz bölgesindeki toprak kayıpları o denli artmıştı ki elde sadece Fahreddin Paşa'nın olduğu Medine şehri kalmıştı. Bölgenin tahliye edilmesi gündemdeydi fakat bu öyle kolayca alınabilecek bir karar değildi. Çünkü bu çekilme sonrasında bölgede boşluğu asi Araplar dolduracak ve Arap isyanı çok daha geniş bir bölgeye yayılacaktı. Dahası Osmanlı hükümeti için bu hanesine yazılacak önemli bir eksiydi. Medine savunulmalıydı. Bunun için Fahreddin Paşa şehrin çevresinde 100 kilometrelik bir güvenlik şeridini bölgeyi temizleyerek açmış, mevzileri birbirine yardım edebilecek şekilde konuşlandırmıştı. Mevziler arasındaki boşluklardaysa hareketli ekiplerle sızma girişimleri engellenecekti. Sürekli yaşanan çatışmalar Fahreddin Paşa'nın takviye kuvvetle lojistik desteği isteklerini arttırıyordu. Fakat payitahttan her seferinde olumsuz yanıtlar alınıyordu.
Bir ara Mekke geri alınarak psikolojik üstünlüğü yakalama çabası olsa da sonra bu fikirden vazgeçilmiş, demiryolunun korunmasına karar verilmişti. Çünkü demiryolu kritik öneme haizdi ve Medine garnizonunun büyük oranda tek destek hattıydı. İngilizler de bunu bildiği için demiryolunu tahrip etme işine girişmişlerdi. Raylar, köprüler tahrip ediliyor, iletişim hatları kesilmeye çalışılıyordu. 1917 yılının Ocak ayında Filistin bölgesinde Enver ve Cemal Paşa Arap isyanının kuzeye doğru yayılma ihtimaline karşı Hicaz bölgesine destek göndermek bir kenara, Hicaz'daki kuvvetlerden takviye olarak Suriye-Filistin cephesine asker sevkiyatı yapılması gerektiği sonucuna varmıştı. Bu konuda aslında haksız da sayılmazlardı. Zira İngilizler Mısır ve Sina Yarımadası'nda ilerleyerek pek çok noktayı almış, gözünü Suriye, Irak hatta Anadolu'ya dikmişti. Fakat diğer taraftan dini hassasiyetler ve psikolojik eşik olması açısından da Hicaz bölgesinin korunması ve savunulmasını isteyenler de vardı. Bir tercih yapılmalıydı. Ya Medine ve oradaki kutsal emanetler savunulacaktı ya da artık uzakta kalmış, destek verilemeyecek olan bir şehirdeki her asker kuzeye, Filistin'e kaydırılacaktı. Cemal Paşa bu kararı Fahreddin Paşa'ya şu sözlerle bildirecekti.
Ancak bu telgrafı alınca ağlamamanızı rica ederim. Ne yazık ki Medine bugün İslam vücudunun kangren olmuş bir uzvudur. Anavatanı kaybetmemek için bu uzvu geçici olarak feda edeceğiz.
Bu sözler Fahreddin Paşa'yı çok üzmüş, cevabında telgrafı ağlamaktan okuyamadığını belirtmiş, ısrarla erzak, para ve asker talep ediyordu. Bu arada Fahreddin Paşa'nın kutsal emanetlerin İngilizlerin eline geçmesini engellemek için İstanbul'a nakledilmesine yönelik bir planı vardı. Bu plana göre yaklaşık 2000 askerle bu emanetler çok gizli bir operasyonla İstanbul'a taşınacaktı. Eğer bu plan başarısız olsaydı bu emanetler bugün muhtemelen British Museum'da sergilenecekti. Hicaz kaynakları Medine'deki askerin ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli değildi. Bu yüzden demiryolunun aktif olarak kullanılabilmesi çok önemliydi. İngilizler ve maşası olan isyancılar bunu bildikleri için demiryolu hattını etkisiz hale getirmek için her şeyi yapıyorlardı. Bazı Türk kuvvetlerinin kuzeye çekilmesinden de cesaret bulan Arap isyancılar demiryolu hattını daha fazla taciz etmeye ve daha çok saldırı yapmaya başlamıştı. Saldırıların yoğunluğu Medine'nin tahliye edilmesini zorunlu kılmıştı. Çünkü isyancılar artık Medine'yi kuşatmıştı. Fahreddin Paşa kendisinden Medine'yi boşaltmasını isteyen İstanbul hükümetine şu cevabı vermişti.
Medine Kalesi'nden Türk bayrağını ben kendi elimle indiremem. Eğer mutlaka tahliye edecekseniz buraya başka bir kumandan gönderin.
Şehirde açlık, hastalık artıyordu. Paşa bir ara çekirge yenilmesi emrini vermiş, besleyici ve helal bir mahluk olduğunu söyleyerek şehirde yaşayanları motive etmeye çalışmıştı. Şehirdeki askerleri ve sivilleri psikolojik olarak diri tutmak için yaptıkları bundan ibaret değildi. İnsanları farklı uğraşlarla meşgul ederek psikolojilerini sağlam tutmaya çalışıyordu. Fakat diğer taraftan Osmanlı Büyük Savaş'ta yenilmiş, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamaya mecbur olmuştu. Son direnen kale artık sadece Fahreddin Paşa idaresindeki Medine'ydi. Mütarekenin 16. maddesine göre teslim olması gereken paşa, Kızıldeniz'deki İngiliz torpidosunun teslim olma çağrısına kulak asmamış, tebliğ iletmekle görevli Yüzbaşı Ziya Bey'i zapt ederek Osmanlı hükümetini cevapsız bırakmıştı. Sonrasında gönderilen padişah imzalı teslim olma emirlerini de dinlemeyen paşa, kendi subaylarının ihaneti ve baskıları sebebiyle teslim olmak zorunda kalmıştı. Fahreddin Paşa, Medine savunması esnasında 12. Kolordu Kumandanı sıfatıyla 10 Mayıs 1918'de Harp madalyasını almış ve Mirliva rütbesiyle terfi edilmişti. 28 Temmuz'da ise Ferik rütbesine yükseltilmişti. Yine savunma sırasında Almanlardan Demir Haç nişanı almıştı. Anlaşma gereği Şerif Abdullah'ın kuvvetleri 13 Şubat 1919'da şehre girdi. Mondros'un imzalanmasından 72 gün sonra Medine düşmüştü. Bu 400 yıllık bir dönemin Yavuz'la başlayan devrin sonu anlamına geliyordu. Fahreddin Paşa savaşın galibi İngilizler tarafından ateşkes hükümlerine uymamakla suçlanmış ve Mısır'a götürülmüştü. 7 ay kadar Kasr-ı Nil'de kaldıktan sonra Malta'ya sürgün edilmişti. Burada esareti sırasında İstanbul'un işgalinden sonra kurulan Divan-ı Harp'te idama mahkum edilen paşanın ailesine bağlanan aylık da kesilmişti. Neyse ki Anadolu'da başlayan bağımsızlık hareketinin başarılı ilerlemesi sayesinde İngilizlerle Ankara hükümeti arasındaki müzakereler sonucunda Fahreddin Paşa'nın kayıtsız şartsız serbest kalması sağlanmıştı. Sonrasında önce Berlin'e geçmiş, Enver Cemal ve Talat Paşalarla görüştükten sonra Moskova'ya gitmişti. Burada Ali Fuat Bey ile görüştükten sonra milli mücadeleye katılmak için Batum'a, oradan da Kars'a geçerek Anadolu'ya gelmişti. Fakat Sakarya Meydan Muharebesi'ne katılamamıştı. 24 Eylül'de Ankara'da Mustafa Kemal ile görüştükten sonra Kabil Sefirliği görevine tayin edilmiş ve Türk-Afgan dostluğuna önemli katkılar yapmıştı. Pek çok cephede, pek çok görevde layıkıyla bulunmuş, hem Osmanlı hem de Cumhuriyet döneminde devleti için her şeyini vermiş olan Fahreddin Paşa 22 Kasım 1948'de hayata veda etmiş ve Rumeli Hisarı'na defnedilmişti. Osmanlı'nın son dönemlerinde yetişmiş olan pek çok kaliteli, iyi eğitimli, vatansever subaylardan biri olan Fahreddin Paşa, herkes tarafından tanınması gereken önemli bir asker ve diplomat olarak tarihteki yerini aldı.
Sizler de Fahreddin Paşa ve Medine savunması ile ilgili görüş ve yorumlarınızı videonun altında belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.